Ee, Emre'nin teyzesiyle benim çok yakın bir arkadaşım aynı gece aynı kıyafetle Emre'yi görüyorlar.
Hı hı.
Hatta arkadaşım fiziki olarak gözleri açıkken görüyor. Arkasında da on beş metrekarelik bir e, odada e, yüzlerce insan gördüm diyor. Yani Emre aynı takım elbiseyle ve ona şu mesajı veriyor. Didem abla, anneme iyi bak.
Biz spatyom dediğimiz ya da işte öte alem dediğimiz mekanla aynı yerdeyiz aslında. Fizik dünyayla öte alem aynı yerde ama birbirleriyle kesişim halinde, fakat birbirlerini engellemeden bir arada bulunabilen iki ayrı titreşim sahası.
Evet. Anneme söyler misin? Benim olduğum yer ne kadar mutluyum ben, görüyorsun. Ne kadar huzurluyum. Biz Emre ile buradayız. Ve lütfen ona söyle, o ağlıyor burada, ben çok üzülüyorum. Benim için kocaman sarıl diye bir mesajı oldu. Evet. Annesine oğlunuzdan bir mesaj geldiğini söyledim ve bu gördüklerimi anlattığımda annenin o gözlerindeki huzuru, mutluluğu size anlatamam ve kocaman sarıldık. Biz böyle on dakika sarılıp kaldık. Bulduğum, bildiğim, emin olduğum bir şey var ki evlatlarımız ya da kayıplarımız kayıp değil aslında. Sadece frekansları değişiyor ve muhteşem bir yerdeler ve
Buradayım baba dedi.
Kendisi olduğunu teyit ediyorsun.
Evet.
Evet.
Buradayım baba dedi. Anneme ve abime söyle. Beni merak etmesinler. Çok üzülmesinler. Ben çok iyiyim dedi.
Harika.
Bozcaada en çok, en sevdiği yerlerden biriydi. Kazayı da orada yaptı. Burası adadan da Floransa'dan da daha iyi dedi. Üzülmeyin benim için dedi. Ben burada iyiyim dedi. İkisine de söyle dedi. Sonrasında görüntü biraz genişleyince bulunduğu yeri e, daha net görme şansım oldu.
Ee, Emre öyle bir çocuktu ki ya biz onu en küçüğümüz zannediyorduk ama aslında en büyüğümüzmüş dedi.